Dördüncü sorumuz A eksi 3'e 4, B eksi 1'e 7 ve C eksi 2 1 noktalarını köşe kabul eden ABC üçgenin ağırlık merkezi G olduğuna göre BG kaçtır diye sormuş arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir durum söz konusu mudur? Üçgenimizi hemen çizecek olursak şurada küçücük bir üçgen çizelim arkadaşlar. Bakın yazıyorum A'sı, B'si, C'si ve sorulan soruya dikkat ederseniz BG. Yani şu bölüm soruluyor değerli arkadaşlar. Dikkatlice izlerseniz hemen olayı kavrayacaksınız. Bakın BG bölümü de zaten kenar ortay özelliğinden 2A'ya A olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? A ile C'nin orta noktasını hızlı bir şekilde bulalım mı? A ile C'nin orta noktasını hızlı bir şekilde bulalım. Ne olacak biliyor musunuz? Eksi 5 bölü 2. Evet. Ve 4 artı 1 bölü 2 5 bölü 2. Bakın ben size direkt olarak A ile C'nin orta noktasını verdim. B noktamızı biliyor muyuz? Evet. Eksi 1'e kaç? 7 arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? İsterseniz 3 parçaya bölelim bu arayı. Mesela eksi 1'den eksi 5 bölü 2'ye ne kadar var? Çıkarmamızı yapalım. Eksi 5 bölü 2 artı 1 eşittir 3A diyelim değerli arkadaşlar. Eksi 3 bölü 2 eşittir 3A olsun ve A'mızın eksi 1 bölü 2 olduğunu bilelim. Peki yükselme mi var, düşme mi var? Tabii ki düşme var. O zaman eksi 1 bölü 2'den biz eksi 1 bölü 2 kadar daha düşeceğiz. Yani eksi ne olacak? 2 katı da kadar düşeceğiz. Eksi 1 kadar düşmem gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burası ne olacak? Eksi 2 olacak arkadaşlarım. Dikkat ediyorsanız gördünüz. Şimdi gelelim 7 ile 5 bölü 2 arasındaki muhabbete. Fark nedir arkadaşlar? 7 ile 5 bölü 2 arasında 14 9 bölü 2'dir. 9 bölü 2 3 aysa A'mız 3 bölü 2'dir değil mi? 3 bölü 2 ise biz ne yapacağız? 3 birim kadar düşeceğiz arkadaşlar. Yani burası 4 olmuş olacak. Bakın size G'yi hemen buldum. Şimdi BG'yi bulalım isterseniz. Onda da kafadan bulabiliriz. 7'den 4 çıkarın. 3'ün karesi alın. Eksi 1 ile eksi 2 toplarsanız burada 1 kalır. Artı 1'in karesi arkadaşlar. Bakın BG'yi size hemencecik bulmuş oldum.